Ya ben evet.
Selamünaleyküm arkadaşlar. <laughs> Kanalıma hoş geldiniz.
Dur kanalı da göstereyim.
Mutlu. Mutlu Mirocu. Neyi göstereceğim?
Arkadaşlar Fantomcu Bülent yazın şeye. Nereye yazarsın?
Neyini göstereceğim?
Google'a yazın.
Nereye yazarsan yaz, her yerden çıkıyor.
Her yerden çıkar yani.
Aynen öyle. Yeni bir videoda görüşürüz.
Arkadaşlar benim boyamı almışlar bunlar. Çalmışlar. Bu boyaya ben 200 lira verdim.
La.
Cash para.
Seni kandırmışlar.
Almışlar. Yağlı boya bu. Hakiki yağlı boya.
Tamam. Hakiki yağlı boya diyor.
Almışlar. <laughs> Bak.
<laughs>
Gözlükleri takmış. Kendi malıymış gibi geniş geniş bakın. Bir de çift kat vuruyor. Tek katla değil.
Aa öyle. Biz de yaptın mı işini iyisini yaparız adam usta.
Çift kat bak. Bak.
Tabii oğlum adamı güveniyor.
Ruloyu da benim oradan aldınız.
Ruloyu ha sen oradan aldık abi.
He, ruloyu senin oradan.
Nereden aldınız?
Sefil sen de oradan
Benim evden çaldım.
Ne?
Babamın rulosu.
Babanın rulosu.
Ha.
Baban da olmasa var ya.
Söyleyeceğim babana.
<laughs> Babam olmasa yandık oğlum zaten. Odunu babamdan çalıyoruz.
Veysel. Görüyorsun değil mi? Babaların malıymış gibi
Evet.
Şimdi abi bunu kullanıp bir de benim kümesi boyayacağız.
kullanıyorlar. Ha.
Babaları gelsin kurşun
Ha.
Tamam ötekine git.
2,5 lira.
Gökhan abi diyor hazır elimdeymişken bir de senin kümesi boyayalım diyor.
Sen kümes yap da boyarız ya.
Dur altı boyamayayım ya. Altı kaldı ama.
Nereye?
Şş.
Tamam elin onunla boya gel.
Yem almak lazım. Yem bitti ya. Sponsor arıyorum. Şş, parası çok olan bir arkadaş arıyorum.
Vallahi abi ben geçen gün 100 milyonluk gönderdim çocuğu da şu kadar bir şey vermişler çocuğa.
Bana bir çuval yem alacak biri. 100 milyon yok mu?
Ha.
Abi yok. Nereden
Eskiden çuval alıyorduk.
baksan 50 kilo lazım.
Lan ben natural alıyordum oğlum.
Abi artık
Natural 400 lira olmuş ya.
50 kilo lazım. Ha?
Natural 25 kilo 400 lira olmuş ya.
50 kilo lazım. Nereden baksan bir 50 kilo lazım.
Tamam bekle, birazdan oyun kuşu yarışması yapacağız. Hüseyin abi gelecek ya.
Ha?
Ben şampiyon olacağım.
Ha 50 kilo verir misin bana?
100 kilo alacağım.
Ha?
25 kilo sana veririm.
İyi.
50'si Gökhan abinin.
100 milyon para yapıyor abi.
Oğlum onda yem çok. Onda para oğlum, parası olan adama yem niye alıyorsunuz ki?
Abi Gökhan abim benim.
Ha?
Parayı sokaktan topluyorum lan.
Şu ev kimin şu? Şu ev kimin şu? Şu tuğlalar, şu şeyler.
O evi nasıl aldım Bülent Efendi? Ha?
Onlar kimin?
Nasıl aldım o evi?
Ha?
Nasıl aldım?
İşte araştırıyoruz nasıl aldığını.
600 bin lira borcum var. Her güne faiz çıkıyor.
<laughs> Araştırıyoruz.
Araştırıyoruz. Oğlum iki tane ızgara getiremediniz lan şu abinize.
Lan bir Instagram'a story çekeyim dur ya.
Çek. Mutlu senin yuvayı da boyuyor bak bak.
ne oldu abi? Sen her gün geliyor.
Bak bak.
Biliyorlar.
Senin yuvayı da boyuyor bak.
Boyayacak tabii abi.
Bak. Ya işte.
Aradım Veysel, dedim ki benim halımı getirin.
Veysel bu boya kendilerinin olsa var ya, ver desen ki ver boyayayım. Bir hafta kendi aralarında koleksiyon yaparlar, otururlar.
Ya yeni bir
Bülent,
Tamam mı?
lan.
oğlum sana öyle bir kümes verdim.
Konuşurlar.
Sen sadece bana bir kutu boya değil, bir kamyon boya alsan o kümesin parasını ödeyemezsin.
Evet arkadaşlar.
Hala da ödemedin, konuşma.
Oğlum o kümesin parasını ödeyeceğim.
Pis fakir.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Parayı böyle suratına çakacağım.
O kümesin içindeki
Pis fakir.
Param yok oğlum, fakirim ben.
bak, o kümesin içindeki parkeleri 5 milyar tuttu. Hiç konuşma.
Evet.
Parkeleri vereyim.
<laughs>
Borçtan düşelim. <laughs>
Kümesin kendi 5 milyar, parke 5 milyar.
Kümesi perişan ettin lan. Ne biçim onun içine var ya, yatak at yat.
Nasıl perişan ettim? Ha.
Vallahi mis gibiydi.
Vallahi.
Sanki içinde şey, siz yatak atıp atıyordunuz. İçinde kuş vardı lan, pislemişti.
İçi çok güzeldi.
Lan neresi güzeldi ya?
Batırdım. Sus sus batırdım.
Ben kendim temizledim ettim.
Lan oğlum videoları var lan, videolar.
Şimdi bile temizledim. Bak tırnaklarıma bak, tırnaklarıma. Pislik içinde bak.
Videoları var.
Bak.
O kümesin bak, o kümesin bir videosu var.
Bak. Bak daha şimdi temizledim. Bak. Bak. Bak.
Yapılırken Türkiye öyle kümes görmedi.
Ha.
Kimin kümesinde öyle?
Ne özel ne var şimdi?
O kümesin içinde
Değişen ne var?
Bak.
sıfır parke var, sıfır.
Ya bak bu düştü.
Ha, bak bak bak. Allah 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 adamı öyle şaşırtırır yani bak.
Rulo düştü. Aşağı düştü. Bu şimdi hep pis oldu.
Tamam. Ya olmaz abi ya.
Allah öyle adamı şaşırtırır. Veysel Medine dilenci kimse ne duruyorsun öyle ya?
Abi dilenciyim ya.
Bir hareket ya, bir sinerji yap ya.
Ruloyu makinede sürersin, bir şey olmaz.
Yoruldum abi. 3 kümes temizledim.
Kümesin sol yanına sür demiri. Sola.
3 kümes mi?
3 kümes temizledim.
Ya şuraya vur.
Kuşları uçurdum.
Şuraya geç.
Köpekleri oynattım.
Köpekleri oynattın mı?
Heh, tamam.
Ufak şeyi de artık yukarıya çıkarıyorum ya.
Ha.
Benim de bir şeye vurmam lazım.
Abi öyle yaptığın zaman dönmüyor. Ne yapıyorsunuz ya?
Tamam.
Ses yapmayın.
<laughs> Uyuyor mu oğlum?
Ya oğlum biriniz bir içecek bir şey alsaydı ya.
Şş, bakın ben size bir tüyo vereceğim. Bir dakika videoyu durdurayım. Videoyu durdurayım, size bir tüyo vereceğim.
Heh. Mi dönmüyor? Çok mu sert vurdu?
Evet. Çok oğlum, çok sokmuşsunuz. Benim yuvanın üstünde şey var ya.
Mutlu al şunu boya ya. Bununla değil. Fırçayla boya.
Benim yuvanın üstünde şey var.
Fırçayla boya. Fırçayla boya. Fırçayla.
Sen nerede?
Şey var mıydı sende Bülent?
Ne?
Sapı.
Var.
Sapı
Versene abi, niye de
Kümesin içinde.
varmış ya oğlum.
Ve şeyin Ali abinin de kullanın koyarsınız yerine.
Getiriyor mu Gökhan abi?
Neyi?
Ya zaten kalmış az bir şey. Boya gitsin. Nereye boyayacaksın zaten Mutlu ya.
Küçük zaten ya. Bas fırçayı.
Mutlu hiç eline yakışmıyor şerefsizim ya.
Ya nasıl yakışmıyor abi ya?
Hiç hiç yakışmıyor. Sıfır ya. Sıfır sıfır.
Güzel oldu ama ha. Aslında yanları da boyamak
Sıfır.
O zaman Gökhan abiye verelim.
lazım.
Sıfır hiç.
Abi ben de kümesimi getirip şuraya koymak istiyorum. Neyse kirasını verelim.
Koy.
Bir çuval yem getir bana koy ver. İstediğin yere koyabilirsin. Getir şuraya koy istiyorsan.
Abi sizin yeriniz çok güzel. Ben şu taşın üstüne koyacağım. Biraz daha yüksek. Hani yukarıdan alıyor ya. En azından alçaktan alıyor.
Ha.
Ben yazın gideceğim zaten. Getir koy.
Oğlum bir telefon açsana da şu ışıkları söndürsünler lan.
Ben aradım.
Gece yakmıyorlar, gündüz söndürmüyorlar ya.
Ben aradım, konuştum onunla.
Ne diyorlar?
Tamam dedi.
Gökhan abi bunda olmuyor.
Ha?
Ya olur yapamıyorum demiyorsun da tut şu videoyu. Tut. Senin yaptığın işe olmuyormuş.
Veysel al ya. Ha sen mi boyayacaksın? Ha.
Abicim
Oğlum siz bir kere şeysiz yapılan çocuktan ne olur biliyorsunuz değil mi? Ne olur?
ben ince iş yapamıyorum.
He?
Ben amelelik yapıyorum.
He.
Bak hedefi ben yaptım. Betonunu attım bak.
Tabii tabii tabii.
Oğlum buna beton koymana gerek yok ki.
Bülent.
Basma Veysel oğlum, kenarına niye basıyorsun?
Şeyi boyama ha.
Daha donmadı.
Şeyi boyama Bülent.
Lan yok ya.
Halıya dikkat et, ince işçilik. Vay be, görüyorsun değil mi?
Oğlum sizin yaptığınız işi ben unuttum ha.
Yaş kullandın mı lan?
Vallahi doğru diyorsun abi. Adamsın reis.
Ne?
Gökhan abi bu yeşil taraflar ne olacak?
Duracak onlar ya.
Yo yo onlar dursun.
Onları da boyasın beyazı.
Hayır hayır. Mutlu'ya halı gelecek ya.
Evet.
Oğlum.
Ha halı yaparız.
Onu kesmem lan manyak. Terasa alacağım onu.
Bende var çatıda. Çatıda var, oraya yeter.
Aç. Keseceksen buradan keserim.
Ne var lan Veysel?
Ne abi?
Ne var?
Halı.
Ha lan oğlum Hüseyin abi arasaydın ya halı gelirken geçseydi.
Tamam benim o.
Aradım.
Ya adamı görmüyor mu ne diyor? Halım geliyor diyor. Sen de Hüseyin abi arasana halı getirsin.
Ya gece aradım ben onu. Miroların altına halı sereceğim, çek.
Kilidi boyayayım mı ha? Boyamayayım istiyorsanız ha.
Yok yok kalsın ki.
Neye? Ora öyle gri mi kalacak?
Tabii canım onu açamazsınız. Elinizi tutamazsınız. Gerçi yağlı boya. Ben hemen boya kurur ama.
Gökhan abi bu kafa öyle kalacak mı gri?
Hangi Ha ya o kilidi boya lan. Gömlek kilidi boya.
Onu diyor zaten adam sana.
Özgür'ü dedi.
Abi orayı toz yapmayın bak, boyayacağız şimdi taşları.
Toz yapmıyoruz, bastırıyoruz.
Neyle boyuyorsunuz?
Burayı kırmızı toprak, şura beyaz.
Spreyle abi.
Kırmızı vallahi.
Arkadaşlar Bülent abi her zamanki gibi çalışkan. Ama beyaz da yakışıyor be abi ya. Vallahi çiçek gibi oldu Bülent abi. Eline sağlık abi.
Ben yaptım böyle boyarım yani öyle.
Bu Gökhan abi işi bilmiyor abi.
Yeter. Anca konuşsun ya.
Senin Bozo nasıl kıskanıyor biliyor musun? Bozo oynadı ya.
Değil mi lan Mutlu?
Aynen abi.
Ne diyor?
Ne diyor biliyor musun? Ulan diyor herhalde diyor gitti ayakkabı ha diyor.
Öyle mi diyor?
Ama diyor ben diyor bir bahane bulurum diyor. Sen rahat ol diyor.
Öyle mi diyor?
Ha.
Şerefsiz.
<laughs>
Ben zaten biliyorum ya bunu sülalece bunlar böyleler ya. Sülalece böyle.
Abileri de böyleydi bunun da.
Abilerini de bundan abilerini de sevmem ben ya.
<laughs>
Başka ne diyor? Diğeri nasıl ama diğeri?
Abi diğerini ben sen uçururken ben burada hedefi yapıyordum, onu izleyemedim.
Diğeri. Mutlu. Bahçedeki gümüşü gel gör hocam.
Evet.
Bahçedeki gümüşü gör.
Bana zaten ben yavruyu bekliyorum biliyorsun.
Sen bahçedeki gümüşü gör, gerisini boş ver sen.
Arkadaşlar Bülent abi bana bir tane gümüş yavru verecek.
Ortalığı yıkacak. Ben yıkamadım ama sen yıkacaksın.
Burada ortalığın içinden geçeceğim yani.
Geçeceksin aynen öyle.
Orijinal gümüş alacağım birebir.
Tabii canım. İçi şu kilide vur, içine girerse anahtar dönmez ha.
Evet evet. Etrafını boyasak yeter öyle. Vallahi çok güzel işçilik yapıyorum Bülent abi.
Tabii canım benim işim bu.
Kapı yakıştı ya beyaz, vallahi ben bu kadar güzel olacağını beklemiyordum.
Güneş de çekmez. Güneş de çekmez.
Falan güzel ama öyle metresi yok.
Vallahi evet.
10
Hadi gene bak, yine video çıktı Bülent abi ya, görüyor musun? Allah'ın işine bak ya.
Veysel ne anlatıyor ya?
Ama kuş yaşını doldurdu. Bir kızdı.
Veysel beyaz anlatıyor abi. Gece beni arıyor. Kanka yarın sabah gel beyaz izleteyim diye.
Hiç yapmadı. Bir eş aldım Euro'yla. Bir bastı bir yumurta yaptı ama yavruya falan düşmedi. Ondan sonra takla atmaya falan.
Arkadaşlar.
Biraz tinerli olsaydı bu var ya cart cart sürülürdü biliyor musun?
Tiner var abi. 1,5 litre tiner var, al.
Çok az sürmüş.
Bülent abi, Gökhan abi bilmiyor nasıl ayarlayacağını, o yüzden abi.
Çok az sürmüşsünüz tineri.
Al abi al, tiner köpeğin olsun. 1,5 litre tiner getirdim, dök.
Onu da babandan çaldın değil mi?
Yok Hakan güzel.
He?
Ya abi dur.
Eğer bolsa şey benim arabaya katalım biraz ya.
<laughs>
Getir sen arabayı boyayayım ben gel.
Ne yapacaksın? Getir ama Passat'ı ben be.
Arabanı boyayayım getir.
Benim telefon nerede?
Cebimde.
Versene bir.
Getir arabanı boyayayım.
Abi benim arabanın boyaya ihtiyacı yok da Mutlu'nun arabayı boyasak olur.
Al kapak fotoğrafı çek.
Çürük yerleri vardı ya.
Aa lan doğru, benim arabayı bununla boyarız ha, yağlıyla. Ben boyadım biliyor musun? Sanayiden istedim böyle. <laughs> Ama macun çekmek lazım.
Gerek yok ya. Çamurla kapatırız.
Olur.
Köpük sıkarız.
Olur olur. <laughs> Yeriz.
Yer.
<laughs> Vallahi Bülent abinin eline ne yakışıyor? Efsane adam ya. Dur.
Bu da veriyor gazı, veriyor gazı şeyini yaptırdı Boyattırdı bana boyattırdı şey.
Şöyle gazı vermiyorum abi, eline yakışıyor.
Abi kilidi de boyasana.
Yok lan daha neler.
Hayır abi boya dedim biraz daha bir şey. Neydi?
Şunu diyor.
He?
Şu.
Ha onu boyayacağız.
Ay lan o boyanmaz. Şunu boyayacak. Sarıyı boyanmaz oğlum.
Onu boyayacağım, boyayacağım.
Kapak fotoğrafını çektim şey de.
Kapıyı boyarken ufak bir pas bırakırsanız o pas bir büyür, boyadığınız hiçbir şeye yaramaz yani.
Ha.
Ha?
Veysel benim arabayı niye iyi boyamadın? Her yeri <laughs> paslandı.
Ben bıraktım mesleği.
<laughs> Ben bıraktım.
Nasıl sen boya mı da boya da mı yapıyordun?
Ben mesleği bıraktım abi komple.
Boyacılıkta ha.
Abi bu aşk acısı çekiyor. Dün gece terk edilmiş.
Aa, dün
Ondan hiç keyfi yok çocuğun ya.
Oğlum ben dün akşam terk edilmedim.
akşam sen nereye gittin?
<laughs> Bir önceki akşam mıydı? Geçen sene mi?
Ha geçen sene lan.
Ha.
Vallahi çok kötü koydu bana.
Geçen sene terk edildi bu.
Veysel, bu yazı var ya yanacak buralar.
Buyur abi. Lan
Veysel videoyu bir kapatalım.
Bana takıl sen.
Videoyu kapatalım.
kapat kapat vallahi.
Seninle alakalı hain planlarım var.
<laughs>
Ne yapacaksın abi?
Sen göreceksin, anlatacağım sana şimdi.
Bak sana yemin et.
Kim o Mehmet?
Yapmayın böyle şeyler diyorum ya.
Mehmet mi o?
Geri zekalı.
Olabilir.
Ha?
Olabilir.
Mehmet kuş mu uçuruyor?
Hayır karga gidiyor karga.
Bilmiyorum ki. İnce işçilik yapıyorsun ya adam.
Bana çok büyük bir teklif geldi Bülent abi. Videodan sonra.
Çikololuk mu geldi lan yoksa, doğru söyle.
Videodan söylesin. Videodan sonra.
Videodan sonra söyleyeceksin kesin cigololuk Bülent abi. <laughs> Ne diyorsun? Zaten ekonomi de kötü Bülent abi.
Valla benim şu an piyasada dolaşan filmlerim var. Avrupa çapında.
<laughs> Gökhan abi. <laughs> Senin filmin var mı abi?
Bu video iyice kötüye gidiyor.
Gökhan lakabını biliyorsunuz siz değil mi?
Ne?
Yo.
Ya yürüyen cinseller.
<laughs> Ama adam karizma abi.
Oğlum niye kıskanıyorsun lan beni?
<laughs> Bülent abi diyor ki benim diyor piyasada filmlerim var diyor. Şeyle kırmızı noktalı.
Artı 18.
Evet, Full HD.
Abi şu ateşi biraz. Ya da şöyle mi değdirsin Gökhan?
Oo. Vallahi ne güzel oldu. Tertemiz çıktı ya kümesin kapısı ya. Benim kapı da iyi oldu. Oo, jilet jilet.
Var mı yapmadığımız bir yer?
Vallahi Gökhan abi bir bak bakayım. Yapmadığımız bir yer var mı? Şu alt kasayı boyayalım mı şurayı Bülent abi?
Şurayı da boyayalım bence. Paslanmış bak.
Ya orayı ruloyla boyarız ya. Tamam şimdilik kalsın da ben rulo ayarlayalım da ruloyla.
Ha?
Rulosu zor oluyor.
Bir son işi değil mi oradaki?
Nerede ki?
Oradaki.
Ha yok yok. Şu
İso yumurtlamadı değil mi?
Kısır herhalde ya.
Nasıl kısırıyor?
yok ya, içeride adam akıllı fulluk yok diyor.
Ya kendi ya.
Hayvan yumurtlayamıyor.
Onları ne yapacağız?
Hedef. Hadi.
Soyu mu? Nasıl ne yapacağız?
Abi
Abi hedefe ne güzel mis gibi işte.
O nereden gelme biliyor musun?
nereden?
Benim dedemin dedemin dedesinin orijinal kuşları onlar.
Bak ya eline. Lan ne yapıyorsun sen?
Kırıla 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 senin cano çıkıyor işte.
Tamam.
Şu...
Şöyle yan yana koyduğunda canonun ondan geldiğini çözebilirsin.
Oo Bülent abi 10 numara yere değindin abi.
Son ben sana vereyim.
Yok niye bana veriyor?
Aslında o yan çıtayı da boyasak.
Ha?
Yan çıtayı da boyayalım Bülent abi. Sen bu Gökhan abiye bakma.
Bıçak da iyi yerim.
Abi öyle daha makaslamış kuşları.
Bu üşendiğinden konuşmaya bile üşeniyor yani.
Niye makas diyorsun birader kuşları sen?
Kanat vereyim de bu arada
Ya oğlum bakma sen, ne işi var Hüso'nun orada orada ya.
O zaman Hüso'yu satıyoruz abi. Hüso'yla eşini.
Hmm, satarız.
Ondan gelen şeyle.
Bülent abiye yem alıyoruz.
Ne yem alacağız ya?
Ulan var ya Mutlu adamsın lan sen.
Şuradan mangal yak.
Vallahi.
Şerefsizim adamsın ya.
Tamam oğlum ben ya tamam abicim.
Biz karnımızı doyuracağız diyorum ya.
Oğlum Kemal'in doğum günü bari bir çuval yem alın da çocuğun kuşlarının yemi bitti ya.
Ha.
Niye Kemal yem mi yiyecek? <laughs> Ben de yemle mi besliyor çocuğu?
Çocuğun kuşları var abi.
Oğlum babası şimdi gidip onun parasıyla yem mi alsın yani?
Tamam oğlum. Arkadaşlar Hüso ile işi 500 milyon, tamam mı? 300'e yem alırız, 200'e de mangal yakarız. Bülent.
Çocuğun kuşlarının yemi bitti ya.
Oğlum Bülent abiye bir çuval yem alırız lan.
Bana değil ki Kemal'i
Bir çuval.
Ha.
alın Kemal.
Bir çuval kaç para birader sen biliyor musun?
300.
Şöyle çeyreği 100 lira.
Lan oğlum doğum günü hediyesi, doğum günü hediyesi.
Lan Kemal'in doğum günü var oğlum.
150 lira verseniz bir çuval yem alırsınız işte.
Abi bak kasayı boyayınca daha güzel oldu. İşte Bülent abinin elinden geliyor bu iş ya. Çok güzel görünüyor.
Bülent abi o zaman kenarları da boyasın.
Boyayacak zaten. Adamın elinden geliyor.
Hocam ya siz yemden bahsedince ben biraz daha gaza geldim ya.
Hangi yemden lan?
Abi sen rahat ol. Ben Hüso'yu satınca ben sana bir çuval alacağım.
Demin artı 18 diyordu.
Hüso ne lan?
Hüso bizim büyük büyük tavuk şey yok.
Sen bilmezsin söyle abi.
Geçen kartal alıyordu Hüso'yu Veysel. <laughs> Buradan bir kapatmış kartal bir geliyor. Garip Hüso da salak salak duruyor orada. Koşmasaydım Hüso gittiydi yani.
Tavuk sakladım.
Oğlum 3 gün yağmur yağdı ya. Hayvanlar açlıktan ölmüş.
Birader atmaca gelmiş şuradaki ağaca konmuş benim kuşlara bakıyor ya.
Kartallar Kartallar yerden uçuyor artık. Yüksekten uçar diyorlar ya. O şey geçti burada. O tez burada işlemiyor artık.
Hadi şuraya bir bez şey halı serelim. Üstünde piknik yapalım.
Alayım mı? Buradan mı? Olur. İki taş. Ateşi yakalım, melemeni burada yaparız. Çatı esiyor. Hasta olur.
Rüzgar çok burada ya.
Abi menemen içeride yapacağız ya.
Olur.
Ben ekmek aldım geldim. Ben açım diye geldim buraya. Ben yoksa evime de giderim.
Hadi git
Kaç tane ekmek aldın?
5 tane.
dönme geri.
Adamsın. Ama ben diyetteyim.
Yemezsen de olur yani biz 2 lokma fazla yeriz.
Tamam sen yap ama yeme.
Ben şöyle çeyrek ekmek yesem yeter.
<laughs> Sen yap ama yeme.
Keşke deseydim bana tam buğday alsaydın. Biz Bülent abiyle tam buğday yiyoruz.
Mutlu ekmeğin içini yemezsin olur biter.
<laughs> Aynen abi, doğru söylüyorsun.
Vallahi abi şey öbür ekmekten
Ya 6'dan sonra zaten yemek yemiyorum. Ekmeği de dediğin gibi.
6'dan sonra değil 7'den sonra yemeyeceksin. Öbür türlü acıkırsın veya 8'den sonra yemeyeceksin.
Vallahi gece var ya tansiyonum düştü, ölüyordum. Gece kalktım, Mirolarımın yanına gittim.
Sen ağır yapıyorsun ağır ağır öyle rejim olmaz.
<laughs> Evet. Bülent abi gözüm bir ara Miroları tavuk niyetine görmeye başladı. Yemin ediyorum.
Öyle verdiğin kiloyu var ya 2 günde alırsın ha haberin olsun.
Diyorsun.
Öyle rejim yapılmaz.
şey var.
Nasıl?
Her şeyin bir saati var.
Az az mı yiyelim diyorsun?
Az az yiyeceksin, sık sık yiyeceksin. Şu kadar şu kadar yiyeceksin, sık sık yiyeceksin.
Veysel duydun.
Şey var sen söyle adını.
Leblebi getir bana. <laughs>
Kepez Belediyesi'nin orada ciğerci var.
Beyaz leblebi tok tutar.
Evet. Ne var?
Ciğerci var.
Ciğerci mi? Beni acıktırma oğlum. Leblebi getir diyorum, sen ciğerci var diyor. Zaten açım. Of çok güzel görünüyor ya. Vallahi çok yakıştı bu beyaz.
Bülent. Şurayı da düz bir şekilde boyasana lan.
Dur patron nereye? Tamam.
Beyaz.
Ama bu beyazı çekmez mi?
Yok yok.
Vallahi çok yakıştı ya. Mükemmel görünüyor.
Bir şekilde boyasan çok güzel olur.
Şu halının yarısını kesek de şuraya yapıştırak. Arabada şarjı var mı? Tüh be. Bir gün de şarjıyla gez abi ya.
Ne yapacaksın?
Şurayı kapatırdık. Bak oradaki halıyla.
Tamam kapatırız.
Hadi al gel.
Ya yo Mutlu yorma beni sonra.
Abi tam olsun ya.
Sonra sonra.
Yamuk gitme diyor. Gökhan abi sen de rulo ile hedefi boyasan abi. Niye bekliyorsun abi?
Bilir kimler var?
Sen de rulo ile hedefi boyasan abi.
Bu boyayı almayın şimdi. Ben gelip oraya boya mı alacağım?
Yok yok oradan değil. Buradan alsın alsın gitsin.
Dökülür kurur oraya gidene kadar o boya.
Rulo dönmüyor.
Çıkaralım.
Ne? Çaktım tabi.
Çıkaralım.
Dönmez. Dönerse bizimdir, dönmezse Bülent abi.
Vallahi güzel oluyor ya. İyi bir çalışma. Bu zaten bize böyle bir şey şarttı. Kapıların boyanması falan. Benim kapı özellikle çok güzel oldu. İşçilik çok iyi ama Bülent abinin boyası daha güzel oldu. Böyle çıtaları da boyayınca. Bülent abi de diyordu ki ulan bugün ne videosu çekeceğiz, ne videosu çekeceğiz, melemen yaparız, oradan çekeriz derken bak o mis gibi video çıktı.
Mutlu. İnternette bir video gördüm.
17 dakika oldu Bülent abi.
Ha?
20'ye tamamlayayım mı?
İnternette bir video gördüm.
Yerin tamam.
Adamlar bir kasa yumurtayı koymuşlar.
Evet.
Şöyle bir tane de şişe koymuşlar. Şimdi herkes onun başında duruyor.
Şişenin üstüne oturmuşlar.
Hayır.
<laughs> Tövbe yarabbi ya.
Şimdi yumurta şurada ya. Herkes burada diziliyor.
Evet.
Bir kişi şişeyi çeviriyor.
Evet.
Tamam mı?
<laughs> Oturuyor.
Kime döndüyse öbürleri hemen
Onun üstüne oturuyor.
<laughs> Ya Bülent abi.
kaçıyor. Öbürleri hemen kaçıyor. Mesela şişe bana döndü ya.
Evet.
Yumurtayı kapan arkadan vuruyor.
Ha şey mi yapıyor? 4-5 kişi kaçıyorlar.
Ha.
Şişenin ucu sana döndüyse sen rastgele kimin kafasına
Gökhan abi.
Ha
Onun daha güzeli var.
atarsan
onlar kaçıyor.
O yumurtaları kırsak, yesek daha güzel olur değil mi? Niye
olur.
Aa, çok zevkli
siz öyle?
<laughs> Evet, ne yapalım?
ya. Çok zevkli. Çok hoşuma. Adamın kafaya bir koyuyor.
Al. <laughs> Tövbe yara.
<laughs>
Oğlum nasıl kokar biliyor musun o?
Ne? Boksu. Bak yapacak geç.
Bir koli yumurta mı alalım diyorsun?
Yapacağız onu.
Oğlum bir koli yumurta 60 milyon oldu.
Olsun.
Ya bu oyunu biz Türkiye'de oynayamayız.
Niye?
Ben oynamam abi.
Niye o Türklerin?
Niye yumurtayla oynuyoruz?
<laughs>
Pimpon topuyla oynayalım. Hem de kırılmaz.
Abi zevkli olsun.
Direkt öldürelim.
Her yerinde yumurta olsun.
Ha,
Güzel olur.
Ben benim hakkımı götürüp yiyebilir miyim?
Bak sana söyleyeyim mi?
<laughs>
Sana söyleyeyim mi? Bırak bir koli 10 koli parası çıkarırsın o videoda.
diyorsun.
Aa.
Ne yapacağız şimdi, ben Veysel'in kafasından yumurtayla vursam ölür çocuk.
Oğlum en çok vuracağımız kişi sensin, sen kaçamazsın.
Ama ne yapacak?
<laughs> Sen kaçamazsın.
Ama biz düz yol yapmayacağız.
Eğilirim.
Biz düz yol yapmayalım.
Nasıl? Dağlı daşlı.
Aa, atıyorum burada, <laughs> burada. Şuraya koyacağız. Şuradan seyredip buraya kaçacağız. <laughs> Ağaçların oraya falan. Şey yok, koşmayacak ha.
Ah.
Alacak bir tane hakkı var.
Tamam.
Alacak birine sallayacak.
Atıyor. Tam koşana sallıyor.
Vurdu vurdu. Ha vurdu vurdu. Vuramadı.
Ama benim bünyem çok büyük. Seninle ben bir değilim.
Sonra geliyorsun bir daha çeviriyorsun birader.
<laughs> Ben 3 tane Gökhan Bingöl ediyorum.
Ne? Ne farkı?
Sen beni rahat vurursun.
Aa zaten niyeti bu.
<laughs> Beni vuracak geri.
<laughs> Seni kafana vuracağım.
<laughs> Kas takmak serbest mi?
<laughs>
O zaman olmaz. Ben kas takacağım.
Gökhan abi o attığım şeyi ne yaptınız? TikTok'takini.
Duruyor öyle.
Ben onu yayınladım Instagram'ımda.
Mesaj şeyi de kapalı.
Adama durduk yere iş çıkarttın Gökhan abi. Ne güzel çıtayı boyayacaktık ya. Yanına.
Güzel oldu, güzel.
Oo evet güzel oldu. Baya güzel gözüküyor.
Bana güven olur. Sana ne diyorsan.
Vallahi güzel gözüktü ha.
Şu yanına da boyadım mı tamam.
Oo. İşte bu ya, bizim böyle temiz temiz kümeslere ihtiyacımız var ya. Bülent abi benim Tofaş'ın da sağında solunda <laughs> çürükler. Veysel'in dediği gibi onları boyasak.
Ya şu orta kümes çok kötü gösteriyor burayı.
Alalım orta kümesi ortadan.
Onu alalım şuraya koyalım.
Neyse ben araba tamircisi olabilir miyim ya?
Arkada dursun küme. Arkada zaten işimiz yok onunla.
Bu saatten sonra çok zor abi.
Yok şu senin küçük salma var ya.
Sen adamları öldür.
He.
Sen adamları öldürürsün.
Onu oradan alalım.
Bence ben de sen başka bir şey yaparım.
Tamam. Onu arkaya koyalım. Salmayı arkaya koyalım. Bunu oraya koyalım.
Ama benim evde işlem çok iyi ya.
Ha.
Tamam. Hadi Veysel'le kaldıralım.
Ben de sen başka bir iş yaparım abi.
Şimdi onu hayatta kaldırmaz o kadar cam.
Neyi? Ne var abi camlarda? Cam alırım ben üstünden.
Bu ağır. Oğlum bütün yaşayıp bağladım ben onu.
Ya bu kadar 4 kişiyiz.
Sonra da ne yapacağız biliyor musun?
4 kişiyken.
Oraya iki tane sandalye, bir tane küçük sehpa koyacağız.
Hı. Evet.
Burada istediğimiz zaman burada oturacağız yani
Sana yemin ederim bak ha.
Tamam 4 kişiyken halledik.
aşağıda.
Sen bunu tut ben alayım camları.
Tamam, video bitsin de bakalım.
Tut ben diğer kümesi alayım sen al.
Video bitsin de bakalım.
Videodan sonra mı? Alalım halledelim. Aynen.
Çok kötü gösteriyor.
Evet evet. Hiç bizim tarzımıza yakışmamış.
Şu tahtanın da altına almışız. Aşağı yamulmuş bak, görüyor musun?
Oraya bir taş koyalım abi.
Niye yamulmuş söyleyeyim sana.
Basınçtan.
Ha? Hayır.
Niye?
Oraya sen basıyorsun da ondan.
Tamam oraya bir taş koysana abi.
Bak benim tarafa bak. <laughs> Gördün mü?
Tamam oraya bir taş koy abi.
Koyacağız, kaldıracağız.
Ben bunlardan götüreceğim.
Kaldıracağız.
Bostan ayağına bağlayacağım, salacağım.
Neyi? Gökhan Bingöl markalarını mı?
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Oynar lan posta.
Benim marka oldu mu hemen geri dönüyorlar. Arıyorlar ha.
Yo yo Gökhan abi.
Gömmüyor.
Sen o markayı tak.
Benim kuşum artık gömmüyorlar birader. Arıyorlar beni.
Sen o postayı ya tak diyorum o markayı oynar oğlum o posta.
Oynar.
En son beni Kocaeli'nden aradılar işte, o da şans eseri.
Kocaeli.
Evet.
Niye Karaeli değil de Kocaeli?
Senin işin zaten,
<laughs> Ya
<laughs>
senin yüzünden gönderdim.
ismini ya. Dibine vurdu yine ya.
Allah. Yine ince espri.
Hüseyin abi.
Benim ağaçta poşet bağlı, o ne lan?
Melemen malzemeleri. Organik domates, organik yumurta.
Sen mi getirdin? Oğlum ondan menemen mi olur? Küçücük lan o.
Kaç tane yumurta var oğlum onun içinde?
Kaç tane domates var lan orada?
Oğlum 4 tane yumurta var.
Ya vallahi aşkına 4 tane yumurtayla sen kimi doyuracaksın ya?
Lan evde lan gezen tavuk yumurtası 4 tane kalmış.
Lan isterse gezmesin, oturduğu yerde yumurtası.
<laughs> İstersen.
Allah Allah. 4 tane yumurtadan bak oğlum, olan psikolojimi bozdum, ben yemek için geldim buraya.
Tamam oğlum alırız yumurta. Lan oğlum.
Atın, hedefte ben duracağım.
<laughs> Gökhan abi. Sinan yok mu bizim? Ondan yumurta aldıydım. 4 tane kalmış. Onu getirdim.
Kaç domates var?
Birader tamam da.
Domates 5 tane falan var böyle büyük. Büyük.
Abi tamam da biz yumurta mı yiyeceğiz, melemen mi yiyeceğiz, sebze mi yiyeceğiz? Sen diyet yapıyorsun diye biz de sen yediğinden yemek zorunda mıyız ya?
Ya kardeşim.
Allah Allah.
Yumurta dediğin kaç kuruş? Alırız 10 tane ne?
Bir şey söyleyeyim mi?
Ne polemik yapıyorsun?
Bence sen bu miktar dua et. Lan oturma lan, o lazım. Kırılır.
Ya Ağırlığım ne olacak?
Ya kırılsa ne olacak abi? Veysel'den önemli mi ya?
Bir şey diyordun. 4 tane şeye sevinmem lazım diyordun.
Tabii mutlu getirmiş.
Ha.
Olay mı?
Hani şöyle yapıyor ya. Bak hele kardeş.
<laughs> Bakıyorum kardeş.
Biz de birbirimize pusu mu yapsak?
Oğlum çok iyi oldu. Şu sağ alt çıtayı da boyadım mı 10 numara. Bülent abi sağ alt kaldı bak. Halının altı.
Buraya kepçe lazım.
Gökhan abi onu nasıl yapacağız? O halıyı kes Gökhan abi.
Bence Bülent abinin pusu yapmamız lazım.
O altı kes Gökhan abi.
Yok yok, kalkıyor alıyor.
Görünmez ki şeyi.
Tamam onu keseriz daha sonra abi, boyasını yap.
Hadi şimdi kes de adam boyasın. Bir de bir şey de üşenme abi ya.
Vallahi ben çok üşeniyorum. Versen videoyu bana git hallet.
Ya ben video çekiyorum ya.
Dur.
Tamam ver bana diyorum abi.
Dur.
Bıçak var mı lan cebinde? Ha makas var mı?
Bülent kenara çekil.
Düzgün kes lan.
Ya bir de artık oturmuşsun
Düzgün keselim.
Yamuk kesersen olmaz.
düzgün kes diyor.
Bıçak var mı? Gökhan abi.
Benim bu üşengeçliğim ne olacak? Bu hastalık oldu bende.
Ya sen gel buraya gel. Bu halı yamuk gidiyor bak korkmaya başladı. <laughs>
Veysel düzgün kes lan.
Ya elim her tarafım boya oldu.
Allah'tan tineri fazla çalmışım da <laughs> elini yıkayabiliriz kardeşim.
Bana ne?
Babama mı? Baba dedim hacıların bir tane arabası var. <laughs> Onu boyayacağız ne
Paket bıçağı gibi bir şey yok mu ya, bu kesmiyor.
Vardı buralarda. Gökhan abi, Bülent abinin cebinde bıçak var.
Yok bu benim işim oldu hocam.
Nasıl kesmiyor birader ya?
Kesmiyor abi.
Onu da ben yapayım.
Çok makbule geçer. Önümüzde eğilip.
Oğlum bizim burada bıçak yok mu lan?
Gelmiş önümde eğilip duruyor.
Kim? Ne yapacaksın oğlum? Bülent abiye mi saplayacaksın? Hayırdır? <laughs> Allah Allah önümde eğiliyor diyor ya. Bıçak körelmiş mi abi makas?
Gökhan abi nasıl?
Yok şey kes.
Nasıl gidiyor kanka?
Camman bir şey kırığı mı verseydim acaba?
Gel hayırlı olsun. Gel.
Ama çok güzel göründü Bülent abi. Vallahi eline koluna sağlık ya. Var ya mükemmel ya. Lan oğlum bak sen bu Eren'i çok seviyorsun. Yakında ziyaretine gideceğiz.
Her şeyi atmam.
Gideceğiz.
Vallahi ya.
Gidelim mi? Gidek mi yanına? Senin Dobermanları da alak. İki araba gideriz.
Sen arabaya binmezsin koçum.
Ben bilmem. İki araba gideceğiz.
He.
Boyka oğlum geliyor yüzüme. <laughs> Ne öyle? Adamın yüzüne yapışıyor.
Luna'yı götürürüz biz de ya.
Boyka'yı da götürürüz. Orada tanıştırırız. Değil mi Gökhan abi?
Ha.
Çift araba gidelim.
Ha?
Köpekleri de götürelim.
Olur olur.
<laughs> Olur olur diyor. Neye gittiğimizi bilmiyor. <laughs> Pavyona gideceğiz abi, olur değil mi?
O da olur.
<laughs> Hiç fark etmiyor. Gelelim.
Hiç gittin mi abi?
Bir kere.
Oğlum bu adam Ankara'dan geliyor lan. Ankara'da çalışıp da.
Abi ben Ankara'ya gittim, pavyona gitmedim. Beni götürelim götürelim. Ben yarışa geldim, yarışımı yapıp gideceğim dedim.
Pavyona gidilir
İvedik var ya abi.
Ama gidersen var ya aklın imanın şaşar.
Aa.
5 milyar en aşağı.
Şeytanın evi orası. Ben oraya şeytanın evi diyorum.
5 milyar en aşağı. Hesap. En aşağı 5000'lik olursunuz bir gecede.
5000'lik olur.
5000'lik olursan gene iyi.
Evet şey ya orası psikolojisi normal adamların olduğu bir yer değil yani söyleyeyim.
Evet.
Ben bir kere gittim, o da kendi rızamla gitmedim.
Tam Bülent abi.
Bir arkadaşım var.
<laughs> Zorla götürdüler.
Ya aynen öyle oldu. Bir arkadaşım vardı. 3 sene yalvardı resmen. Bir kere gidelim, bir kere gidelim, bir kere götüreyim.
Hey hadi gidelim dedim.
İyi tamam gittik.
Biz de
Sarı tutku var mıydı?
Ha? O dönemde gittik işte o sarı tuttu zamanda.
Sarı tutku.
O var mı yok mu bilmiyorum ben ya.
Ha. Sarı kız varsa tutkuludur o.
Ben baktım kosmos geliyor dedim birader.
<laughs>
Bak yeriz içeriz ben bu kosmos getirmem. İstemiyorum dedim. Lan bir şey olmaz abi istemiyorum. Almadım.
İyi yapmışsın.
Getirdim.
Helal olsun abi.
Geçti. Çık. Ama ortam güzel onu söyleyeyim. Şeytanın evi.
Biz bir ara Kemer'e gittik abi. Fuar var.
Şeytanın evi orası.
Evet.
Gene araba fuarı var.
<laughs> Bu sohbet iyiye gitmiyor.
Buradan arabaları falan yaptık.
Ben uzaklaşıyorum. <laughs> Bülent abi onlar kons diyor mons diyor abi.
Bindik Kemer'e gittik.
Uzaklaştım abi oradan. 25 dakika oldu.
Manyolar.
Kapatayım mı?
Kapat kapat.
Evet arkadaşlar, yeni bir videoda görüşürüz. Bülent abinin de kapak fotoğrafı alayım. Dur abi. Sefillerin kümesini boyadım diye başlık atarsın. Yeni bir videoda görüşürüz.
Arabalar geliyor bakalım.
Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.